Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir soğanlı, peynirli ekmek yapacağız. Fırında yapacağız. Tabii ki önce hamurumuzu yoğurmamız lazım. Bir paket kuru maya 10 gram, 1 yemek kaşığı şeker ve 2 su bardağı ılık su. 2 çay kaşığı tuz. Toplamda 5 su bardağı un kullandık. 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, sıvı yağ kullanabilirsiniz. 45 dakika dinlendiriyorum. Sonrasını hep beraber görelim. Hamurumuz mayalandı. 4 parçaya ayırdık hamurumuzu. İki tane hamurumuzu açtık. Ortasına yeşil soğan, çok hafif tuz, biraz lor peyniri, beyaz peynir, tulum peyniri ne istiyorsanız koyabilirsiniz bu aşamada. Üzerine kaşar peynir ve ikinci hamuru üzerine kapatıyoruz. Kenarlarını iyicene bastırıyoruz ve üzerine hafif zeytinyağı. Ortasında hafif üst katı deliyoruz ki fazla kabarmasın. Parmaklarımızla şekil verebiliriz biraz. Çok kabarmaması için yapıyoruz bunu. Ve üzerine susam çörek otu. 225 derecede ısıttığımız fırına veriyoruz. Pişmesini bekliyoruz. Ekmeğimiz 225 derecede 15 dakikada pişti. Gerçekten harika bir eser çıktı. Şöyle altına da bakalım. Altı da pişti.
Şöyle bakıyoruz. Gerçekten harika bir eser olmuş. Şöyle tadına bakıyoruz. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler çıkarırsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.